Evet. Merhabalar dostlarım. Bu akşam, daha doğrusu akşamüstü.
Ateş abi senden önce ben varım, bak çekiyorum. Bir el sallasaydın.
Merhabalar. Merhabalar. Bu akşamüstü Etibank'tan emekli arkadaşımız Levent arkadaşımızın Ocaklar yolu üzerindeki yazlığında tiyatro grubuyla birlikte toplandık. Yemece, içmece. Adeta cennetten bir kesit gibi bir şey yani. Öyle güzel bir ev ayarlanmış, şey yapmış. Şu anda mangal telaşımız var. Mangalı hazırlama uğraşıyoruz. Levent arkadaşım da yanıma geldi, sağ olun. Şöyle tiyatro grubu arkadaşlarımız arkada. Ağır ağır böyle gösteriyorum sizlere. Köfteler hazır. Bekliyoruz. Bir elimizde rakımız. Yiyoruz, içiyoruz. Bir daha mı geleceğiz dünyaya diyerek ikinci oyunumuzun hazırlıklarına başladık. Şu anda ikinci oyunumuzun hazırlıklarına başladık. Genç arkadaşlar zaten çok iştahlılar. Yani psikolojik olarak, mental ve fiziki olarak kendimizi hazırlamamız için böyle oyun sahnesinden sonra tekrar kafa dinlemece. Arkadaşımızın evi, bahçesi. Böyle uçtan bucağa böyle her taraf çekiyorum. Allah güle güle oturmak nasip etsin. Süper. Cennet gibi bir evi var. Bizi davet etti. Biz de davete icabet ettik. Geldik. Hoşçakalın. Hepinize tekrar yürekten selamlar. Hoşçakalın.